Merhaba arkadaşlar, Diz yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım, umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izledim, izleyiciler tarafından tam not almayı başaramadım. Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Cihan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum, umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranları yayın hayatına devam eden Manetin yeni bölümlerinde yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer sizde diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için size teşekkürler. teşekkürler. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın.